Hocam peki beklemek, istasyonda bir bekleyebiliriz, bir de hazırlanabiliriz. Beklemekle hazırlanmak arasındaki fark nedir? Yani ben kendi hayat yolculuğuma bunu nasıl uyarlayabilirim?
YKS kişisel gelişim sürecinin içinde bir bölüm aslında. Bazı insanlar bunu ıskalıyor. YKS'yi hayatının merkezine koyan ve sadece YKS döneminde çalışmaya çalışanların yanılgısı tam olarak bu. YKS büyük hikayenin içinde bir bölüm. Bunu bir roman gibi düşünün. Klasik bir roman gibi düşünün. Bu romanda bazı bölümler var, küçük hikayecikler var, alt anlatılar var. Bütün bunlardan bir tanesi aslında YKS. Sizin üniversite süreciniz bir başka anlatı. Sizin lise hayatınız bir başka anlatı. Mesleğe başladığınız, aile hayatı kurduğunuz, bunların her biri birer anlatı. Ve bunlar günün sonunda çok hoş bir romana dönüşebiliyor. Felaketler içeren bir trajediye de dönüşebiliyor. Bunun aslında yazımını siz inşa sürecinde belirleyebiliyorsunuz. Hocam ben YKS zamanında çalışırım, bir daha da çalışmam diyenler hem YKS'de başarılı olamıyor, hem YKS'de başarılı olsa bile sonrasını getiremiyorlar. Bu bir yolculuk ama uzun bir yolculuk. YKS bunun sadece bir istasyonu. Örnek veriyorum, buradan İstanbul'a gidiyorsunuz. Kayseri'de bir durak aslında YKS. Hedefin kendisi, amacın kendisi değil, bir araç aslında. Kaliteli bir hayat yaşamanın, iyi bir sosyal statüye sahip olmanın, sağlıklı ve uzun ömürlü olmanın bir aracı aslında. Hangi üniversiteyi kazanacağımız, hangi bölümde okuyacağımız sizin eşinizi bile belirliyor. Kazanacağınız maaşı bile belirliyor. İnsanların size bakış açısını bile belirliyor. X üniversitesinin Y bölümünü kazandığınızda, tatile geldiğinizde akrabalarınıza onu söylerken ki duygu durumunu empati yapmanızı istiyorum. Bir düşünsenize, havalı bir bölüm, İTÜ, ODTÜ, Boğaziçi, tamam mı? Bunlardan birinde karizmatik bir bölümde okuyorsunuz. Bir de ulan inşallah hangi bölümde okuyacağımı sormazlar, okuduğumu sormazlar bölümünde okuyorsunuz. O travmatik şeyi bir düşünsenize. Bakın hepsini belirliyorsunuz. İnsanların size bakışını belirliyorsunuz. Yani sıradan bir TYT çalışması gibi geliyor. Bugün biraz problem çözeyim. Uzun zamandır paragraf çözmüyorum. Ya sosyalden de bir özet okusam. Ya bu coğrafya ne gıcık bir ders. Fende fizik, kimyayı ben yapamıyorum. Biyoloji söze. Bütün bunları zihninizden geçirdiğiniz süreç aslında bütün hayatınıza ışık tutan, yön veren bir şeye dönüşüyor. O zaman sorudaki beklemekle hazırlanmanın farkı çıkıyor. Oturup bekleyenler var. Trenlere saydırıyorlar, istasyonlara saydırıyorlar, yolculara saydırıyorlar ama oturup bekliyor. Bunlar bekleyenler, kılını kıpırdatmayanlar, kılını kıpırdatması gerektiğinin önemini anlamayanlar. Bir de hazırlananlar var. Doğru istasyonda, doğru bileti almış. Elinde yazdığı saatle trene istasyona geldiği saat tutuyor.
Şimdi oraya bir şey yazacaksınız. Oraya gitmek istiyorum ben bu. Ben buraya gitmek istiyorum. Peki buraya gitmek için hangi istasyondasınız? Hangi treni bekliyorsunuz? Doğru yerde misiniz? Doğru günde mi geldiniz? Niye biletlerde tarih, yer, zaman açık açık yazar? İşte bunu böyle değerlendirdiğiniz zaman oraya yazdığınız hedefe gitmek için beklemekle yetinmiyorsunuz. Aslında hazırlanmaya da başlıyorsunuz. Beklemekle hazırlanmak arasındaki fark tam olarak bu.